Konuşuyor. Sağlık raporu istenmiyor. İlk giderken. Neden yaşandı mevzu orada uygulanmıyor? Mevzuatın bu tarafı neden hiç eklenmiyor, konuşulmuyor? Neden? Çünkü mevzuata eklemesi gerekenler gene siyasi kişiler. Siyasi kişiler de kendilerine kısıtlama istemiyorlar. Herkese kısıtlama olabilir, kendilerine olmaz. Yani güya eşitiz ya anayasaya göre. Bunlar eşitler içinde özel. Böyle bir şey olamaz. Bunların hepsi düzeltilecek. 65'inden sonra memurluk yaptırılmayanlara neden seçilme hakkı tanınıyor? Adam 61 yaşında devlet memurluğuna emekli oluyor, ek iş olarak milletvekili oluyor. Olamaz. Olamaz. Çok yüksek bilgilere sahipsen kitaplarını yazacaksın, milletvekillerine, bakanlığa danışmanlık yapacaksın ama milletvekili olmayacaksın. Daire başkanı olmayacaksın. Olmayacaksın kardeşim.